Şimdi ameliyat bir ekip işidir. Yani en az cerrah kadar ameliyatta ona eşlik eden çalışma arkadaşlar da son derece önemli. Yanımızda Serkan Bey var. Hastanemizin anestezi uzmanı, anestezi doktoru ve ameliyathanemizin sorumlu hemşiresi Can Bey. Ee, dediğim gibi bu bir ekip işi. Bir ameliyat esnasında bir anestezi doktoru bize eşlik eder ve ona da yardımcı olarak bir anestezi teknikeri bulunur. Aynı zamanda cerrah yardımcı olmak üzere iki tane ameliyathane hemşiresi de bizle beraber ameliyata iştirak eder. Serkan Bey, söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Hastalarımız güvenli bir şekilde ameliyatını yapabilmek adına bizler görevliyiz. E, emin ellerdesiniz. E, merak etmeyin.
Elinize sağlık. Can Bey?
Yani yaklaşık yedi yıldır buradayım. Hizmette bence ben de yakınlarımı seve seve buraya getiririm. Doktor Bey de kendim yani yakınlarımı getiriyorum. Size de tavsiye ederim.
Teşekkürler arkadaşlar. Dediğimiz gibi ekip sağlam arkadaşlar. Güvenle kendinizi bize teslim edebilirsiniz.